Bugün çok önemli bir gün. 18 Mart biliyorsunuz, şehitlerimizi anmaya gidiyoruz. Bu bizim İstanbul'dan 3. defa gidişimiz. Bu sene 102. yılını anacağız. Hem zaferimizi kutlayacağız hem şehitlerimize anacağız. Orada mevlüdümüz olacak. Arkadaşlarımız da İstanbul'dan, Edirne'den, Bursa'dan, Ankara'dan, İzmir'den, bütün bölgelerden gelen arkadaşlarımız var. Burada bu kadar az olduğumuza bakmayın. Gene 300-400 motoruz. Aşağı yukarı Çanakkale'de, Gelibolu'da olduğumuzda 1000-1500 motorun üstünde olacağız. Sonrasında karşıya geçeceğiz. Bugün şehitliklerimize gidemeyeceğiz ama yarın sabah Allah izin verirse erkenden şehitliklerimize gideceğiz. Biz bunu her sene yapıyoruz. Her daim Çanakkale aklımızda. Türkiye'nin en büyük zaferlerinden biridir.
Evet, şehitlerimize, dedelerimize gidiyoruz. Her sene olduğu gibi Türkiye Motosiklet Platformu öncülüğünde ve 18 Mart Çanakkale Motosiklet Kulübü'nün beraber ortak düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Dediğimiz gibi bu her sene dedelerimize gidiyoruz. Benim dedelerim zaten Çanakkale'de şehit. Şile'den kalkıp Çanakkale'ye gitmişler. Şehit olmuşlar. Hep beraber onlara saygı için süreceğiz inşallah. Allah yolumuzu açık etsin. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu Türkiye şehitlerimiz sayesinde ayakta. Biz onlara layık olacak evlatlarız biz de. İnşallah senelerce bu işleri sürdüreceğiz. Allah ruhlarını şad etsin.